Pop Sanalı Türkiye'ye tekrar hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, sevgili konuklar. Hemen iki küçük anonsum olacak. Bunlardan bir tanesi biliyorsunuz programımıza da çok güzel bir gösteri yapmışlardı. Anadolu Ateşi. Almanya'da 80 bin kişiye bir gösteri yapacaklar. Buradan duyurmak istiyoruz sizlere. E, bu büyük gösterinin organizasyonu Club Taksim, Taksim Av Schalke adlı e, bir şirket tarafından yapılıyor. Yeri de benim Almanca, Almancam yok ama Weltin's Arena'da yapılacakmış. Ee, ve Gelsenkirchen Almanya diyor. Tarihte 16 Haziran 2007 Cumartesi saat 17 ile 24 arasında anladığım kadarıyla çok büyük bir şov ve başka çok önemli sanatçılar da katılacak. Bilgi için wwwtaksim Sizde Siz mi varsınız? Ben de varım. Siz de varsınız. Ben de varım de. konserde. Aa, çok güzel. Serdar Ortaç var. Evet. Muazzez Ersoy var bildiğim kadarıyla. Geri kalan isimleri bilmiyorum ama en az 8-9 tane sanatçı var. Ve çok büyük bir organizasyon. Yani e, şu ana kadar yurt dışında yapılmış en büyük organizasyon. Ve tarihte 16 Haziran. Herkesi stadında olacak stadyum. Yani siz 16'sını oradasınız 17'sinde buradasınız. Evet. Allah Allah kolaylık versin. Evet. <laughs> Peki e, yine Anadolu Ateşinin e, düzenlediği bir başka e, organizasyonda. Aspendos Antik Tiyatro'da yapılacak tarih 7 Haziran 2007 saat 21.30'da Mario Frangulis gelecekmiş gala konseri için bunları sizlere duyurmuş olalım. Geliyor mu? Efendim? Geliyor mu gerçek? Geliyor mu? Nereye geliyor? Aspendos, Aspendos Antik Tiyatrosu'nun Antalya'ya. İnanılmaz bir ses of. İnanılmaz bir yorumcu. Mario Frangulis. Evet inanılmaz bir yorumcu. <laughs> hmm. 7 Haziran'da. Öyle mi? 7 Haziran'da. 7 Haziran'da. Yani Perşembe. Yunanlı, Yunanlı bir sanatçı. Yani bilemiyorum şimdi tam gün olarak Perşembe diyorsunuz. 9 Haziran, 9 Haziran, Haziran Bülent Hanım'ın doğum günü. Evet. Cumartesi'ye geliyor. Evet. Demek ki Perşembe. İkizler misiniz? İkizlerim. Çok şaşırtıcı değil mi? Hiç şaşırtıcı değil, manyaklığımdan <laughs> belli değil. Annem mi? de ikizler. Annem de ikizler. Ha. Ama annem ben Kasım adına konuştum estağfurullah, <laughs> sakın yanlış anlaşılmasın. <laughs> Yok evet. efendim. Sizinle hiçbir şey Arzu'ya dediğim ben demek ki. İkizler. Ben evet. koç. Siz de gelin. Ben e. de mi? Tabii. Arzu'ya e. da gideriz. E Allah tanışmış oluruz. Ben de isterim. Tanıştırayım. Ama kız gibidir. Hakikaten kız gibi. İki çocuk doğurmuş ama kız. Yani arkadan falan değil. Arkadan da liselik, <laughs> önden de liselik bu. Kimden evet? bahsediliyor? Arzu, Arzu. Arzu kim? Sen de gel. Bülent Hanım'ın arkadaşı. Baş danışmanı. Evet. Evet. Ha. evet. Sen de gel. Ben de, konsere. Evet. Tamam. Arzu'ya da gideriz. Tamam. Yani arkadaşlığın yani ötesinde Ebru, değil mi? Çok Danışıyorsunuz. Çok terazi. Evet. Evet. Terazi. Evet. Ebru terazi. Herkes başka bir şey konuşuyor. Şey. Evet. Evet. Canım. Hadi. Evet. İkizler oluyorsun. Ben ikizlerim. Yarışmacı şey tebahür etti arkadan. Evet. Evet. Armağan evet. sen evet. ne burcusun? Koç. Koç. Koça, koç. Çok Siz... özür dileyerek ben... bir yarışmacı çağırabilir miyim acaba? Çağırabilirsiniz <laughs> <laughs> efendim. Ben övünmek gibi olmasın ayıp olur diye söyleyeyim. Hayır. Aslan mı? Ben evet ama mütevazi sakin bir aslanım. aslanım. <laughs> Peki. Bakalım sırada kim var? Bir görelim. Biz burada iyiydik aslında. Sırada Utku var. Utku da az evvel görebilir miyim diyordu benim yanımda. Utkucuğum söyleyeceklerini alalım hemen. Evet ben buradan başta Sinop halkı olmak üzere tüm yurt içi ve yurt dışında beni destekleyen herkese ve Karaman'daki Cevher ailesine çok teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bizden de selam olsun. Utkucuğum aday numaranı alalım. Aday numaram 109. Bol şanslar diliyoruz. Seni uğurluyoruz sahneye. Utku bizlere ilk olarak sözümüzü rahmetle ve sevgi saygıyla andığımız Barış Manço Beyefendiye ait Unutamadım adlı eseri. Ardından sözü Onur Şanlı, müzik İsmet Nedim Saatçi'ye ait Agora Meyhanesi" adlı eserleri seslendirecek. Utku sizlerle. gözlerinde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni. Unutamadım, unutamadım. Ne olur anla beni. Çok teşekkür ederim. Tebrikler. Utku ikinci olarak da çok sevilen eserlerden biri olan Agora meyhanesini seslendirecek. Sözleri Onur Şanlı'ya, bestesi de Sayın İsmet Dedim Saatçi'ye ait. Alkışlarınız bir kez daha Utku için. Lütfen. Lütfen. anasız susuzlu ve sana susuzlu Tevfik'le Çok teşekkürler, sağ olun, sağ olun. Bakalım Sen Arkadan şarkıyı söyleyerek çıkacaktın, sonra ne oldu? İçeriden okuyarak çıkacaktın Çıkacaktı. demek istiyor. Evet, içeriden okuyarak çıkacaktım. Birden Hava yaparken ama patladı. <laughs> evet. O, birden evet. O efeyi yapayım dedin. Evet. Olmadı. Mezur başında da giremedin. Evet. Arkadan söylerken delik oluyor mu daldın da şarkı kaçtı? Hayır. Bir, birden daldım bilmiyorum. Vallahi. Nereye daldı? Bilemedim o anda. Denize. Niye ee, gravatını çıkarttın attı? Öyle bir şey yapmak istedi canım. Yaptım valla. Teşekkür ederim sağ olasın. Nereye attı gravatı? Ben niye Ama, o, aldım? Ama Yatı, o gravat öyle çıkartılmaz. Evet. O gravatı çıkartmanın bir efesi vardır. Başkası o sahnede o gravatı çıkartır, burası böyle ayağa kalkar. Ha. Mesela siz. Yok. Hayır hayır hayır. <laughs> her hafta her hafta uğraşamam seninle ben. Onu doğru söylüyor. O kravat çıkarılıp oraya atılmaz. Sahneye fırlatılır o. Sahne ya da seyirciye fırlatılır? atılır. Seyirciye doğru ya da o bir efedir. O efeliği yapıyorsan Mutku bunu tam... Utku fırlattı ben görmedim içeride. Yani hayır lan, yere. İsmail'e doğru. İsmail'e <laughs> attı. <gülüyor> Stüdyo şefine. İsmail, Hasan Hüseyin değil. Onun hakkı burası <laughs> ya da onlara doğrudur. Yani, yani de, yüreğimi size atıyorum. Birden saygısızlık galiba. yaparım diye düşündüm. Nasıl? Ama. E bir de öyle bir çıkardık. Birden evet. bire sandım ki Nasıl? ben boğuldum filan. Elim ayağım dolandı. <laughs> <laughs> Aa şey diyor. Birbirimize gireriz diye atmadı. Diyor Teşekkür şey. ederim. Aynı, <laughs> Aynı hanımefendi Özcan Deniz'e de büyük Hanım şeylerde Efendi, bulunmuştu. hanımefendi. Siz de bir karar verin. Özcan Deniz mi, Utku mu? Her önünüze gelen yerde duruyorsunuz. Benim için. Ama. <laughs> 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 Biraz sonra Orhan Bey. Teşekkürler. Evet. Yani neymiş sahnede kıyavat İsmail üzerine atılmaz. Evet. Evet. Öğrenmiş olduk. Evet. <laughs> Seyircilere doğru atacaksın, daha yavaş çıkaracaksın. Ya bir Devam de canım, ediyorsun. hani çıkartacağını anlayacağız. Bir seyredeceğiz nasıl çıkartıyor. Hafif hafif. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yani onu bir çeşit dalgalana dalgalana. Striktiziz. Bir nevi. Yani. Bir, bir Ki belli olsun yani bir şey yaptığın böyle. Bir Ara, anda böyle böyle. Pardon orası. sözünüzü kestim. Aranami'yi tek geçtiğiniz için birden aceleyle. Şimdi e, Aranami'yi birinci seferinde girmediniz eseri. <laughs> e, döndü tekrar döndü. Girecektiniz. Giremediniz orada. Gelirken. Evet gelirken evet. giremediniz. Hı -hı. Sonra e, efendim e, ikinci dönüşte e, bir orada bir şey bir enayilik oldu. Zaten siz biliyorsunuz onu. Efendim başka Final. Ne, oldu? ne oldu? Finalde Final. de nefes bak terbiyesiz. <laughs> Final. Eşek nasıl duyuyor tabii. Efendim e, bir de. E, Orhan Bey'e dedim ki zaten dört ses aşağı okuyor. Şimdi bunu muhayyer kürdiyi dört ses aşağı okuyor. Ee, orada da yine kaç bir, bir ses, ses okudum mi? Ben. bir evet. mi okuyor? Bir ses. Sordum dört dedi de siz niye de bana dört dediniz? Dört mü bir mi her şey kafa sallıyorsun. Dört dese kafa sallıyorsun. Ben Biz. size sordum bir dört mi? ses dediniz bana efendim bir ses aşağı bir sesmiş bir sesmiş. E ben demin sordum. Dört dedi. O den nereden çaldığını bilmiyor demek ki olabilir. <laughs> dedi. kaç ses okuyor? Dört mü dedim? Evet dedi. Ee, ben size sordum. Bak böyle yaptım dört. Anlayamadınız pek. Şimdi ben de ona istinaden dört okuyor. O dedim. Dediniz. Şimdi bir okuyormuş. Evet. Ee, biraz tabi diklerde şey oldu. Yani zorlandı. Neden zorlandın? Bilemiyorum valla. Zorlandım evet, gerçekten zorlandım. Hı. Ses aralığı bu kadar Hı. Peki devam edelim. Ses edebiliriz. aralığı itibariyle bu kadar demiş. Ses aralığı itibariyle orada bir e, o belli oluyor yani. Çünkü onun o yumuşaklığı, e, sadeliği falanı falanı. E, ama dike çıktığı vakit o efe biraz zorlandı orada. Ama tertemizdi tabii. Peki çok teşekkürler. Teşekkür ederim. Orhan Bey sizden de alabilir miyim? Bülent Hanım'ın söylediklerini aynen biz de izledik. Ama tabii Utku her zaman çok iyi yorumlar çıkaran ve Türk sanat müziğine daha dönük olan, misyonu o olan bir yapıya sahip, yoruma sahip. Girerken kendisi de söyledi. Ee, o anda daldım dedi. Olabiliyor böyle şeyler. Ee, ve Çok da sıcak stüdyo bir de biraz e, de Doğru. Var. Evet. Doğru. İkinci <laughs> eserde ikinci eserde e, Onur çok. Şenli al, İsmet Nedimin eserinde. Dön bakayım e, şöyle bir alsana. İkinci al. eserde birinci kublesinde zorlandı fakat ikinci kublenin Özür dilerim Orhan Bey. Peçeteler yapıştı o, Evet. Şöyle elimde şöyle bir terini al. Evet pardon. İkinci kubbenin üst notlarında zorlanmadı. Birinci de zorlandı orada İkinci zorlanmadı. Dönüştü. Neticede gayet güzel teşekkür doğru okudu. Sağ olun. İyi Orhan bir abi. yorum yaptı. Çok teşekkür ediyoruz Ebru Hanım. Aynen katılıyorum efendim. <laughs> Peki aynen katıldınız Katıldım. çok güzel. O zaman puanları da alalım lütfen. Katıldığım için. Evet. <laughs> Madem katıldınız bir de puan verin diyorsunuz. Neden O zaman olmaz. şöyle verin. Dokuz verdi Ebru Gündeş. Hala bol peçete var yüzünde. Bu sefer 10 değil. 9 verdi Ebru Gündeş. Bakalım diğer jüri üyelerimiz ne verecek? Sana şunu vereyim. <laughs> ne alacağız? Yani o diklerde zorlandığı için. Evet. Ee, ne bileyim ben. Nesi ona Şarkıyı unuttu. Şarkıya giremedi. 10-10. On, on, Ne o? İyi artık. 10 olmaz. Öyle 10 olmaz. Ben onun... Son kaç olur Bülent Hanım? Ne? <laughs> yani o, o, şarkıyı da unuttu. E sekiz vereyim ben. Kurtarmaz. Dokuz mu? Dokuz <laughs> ben, olmaz. Kalkam, ben karışmam. Sekiz. sekiz, Bülent Ersoy'dan. Ben dokuz diyorum. Dokuz Orhan Gencebay'dan. Yedi. Yedi de armağan çağlayandan. Teşekkür ederim. Bakalım Çok sağ olun. toplam kaç puan oldu? Sen bu arada aday numaranı hatırlatın. Aday numaram 109. 109 Utku'nun aday numarası. Toplam 33 puan aldı. Eğer güle güle Utku gitti bile. Eğer Utku'ya oy vermek istiyorsanız cep telefonlarınıza 109 yazıyorsunuz, 30.04'e gönderiyorsunuz. Son olarak ben müjdeli bir haber aldım, onu da size söylemek istiyorum. O doyamadığımız Orhan Gencebay'ın film müzikleri CD halinde zannediyorum bu hafta çıkıyormuş değil mi Orhan Bey? Böyle bir haber geldi bana. Bir doğrulatmak evet, istedim şöyle, size. Şöyle, benim yıllardan beri yapmış olduğum filmlerimin evet. müzikleri ki benim yaptığım film adedi 36 civarında. O kadar vakit bulabildim. Özgün müzikleri hatta bazı bestelerimin orijinal ilk halleri önümüzdeki zamanda e, önümüzdeki hafta çıkaracağımız bir albümde toplandı. iki CD'de. Harika. Tüm müzikler değil ama en azından 7-8 tane Filmim filmimin müzi müziği var ve bazı şarkılarımın da ilk halleri var. Orijinal kayıtları. Yani 30 küsür yıldan beri olan bir birikim bu. Muhteşem. Böyle bir çalışmayı daha evvel yapmalıydık fakat şu anda kısmet oldu ve önümüzdeki hafta Perşembe-Cuma çıkacak inşallah. İnşallah. Hayırlı bir dahaki olsun. Pazar günü söylerim çık tam çıkıp çıkmadığını inşallah. Ben bir dahaki Pazar hayırlı söylerim. Hayırlı olsun. Gönül inşallah. dostlarına duyurmak istedik çünkü bizi seven gönül dostları bunları çok yakından takip ediyor. Evet. Onlara bir haber olarak vermek gerçekten iyi oldu. çok güzel bir haber. Hayırlı olsun inşallah. Bu güzel haberden sonra reklamlar diyoruz reklamlardan sonra Ayşen geliyor.